Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Namı Değer Cüzzamlı. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Şimdilik neler yapıyoruz? 7400'lük kupalı bir hesaptan devam edelim dedim. Çünkü oyuna yeni başlayan var. Bu arada birkaç gündür dedim. Birkaç gündür TikTok'ta yeni açıyorum. Gördüm ki çoğu kişi yeni başlamış. Böyle 7000-8000 kupa civarlarında. Onlara da selam olsun. Şöyle bir kadro yaptım. Yani para yatırmadan bunları yükseltmemiz gerekiyor çünkü 14-15 level çok veriyor. 2 tane 13'üm var. Gerisi çok sıkıntı yapıyor. Bu 12 fırın da normalde 12 değil. Güçlendirme aldığı için 12. Her neyse, lafı çok uzatmadan hemen ilk maçımıza başlayalım bakalım. Şimdi Whiter White mı geldi? Ne satıyordu bu? Kimyasal bir şeyler yapıyordu galiba. Dur oğlum bir oturalım bir saniye. Bu ne hız, bu ne öfke be kardeşim. Biraz yavaş. Bu ne şiddet, bu ne celal. Tam şuraya doğru bir zıpla aslanım benim. Ah be. Neyse, yolumuz uzun. Bir fırınla başlayalım. O zaten çok vurmayabilir. Ya vursa da çok şey umurumuzda değil açıkçası. Şimdi bir fıçı atalım da bir deneme yapalım. Alev topu. Alev topu onu çok kesmiyor. Aman. Bir prenses saylayalım bakalım. Ayda o fişekçiyi de aldık. Ulan ne iş yaptık orada be? Kaç para bu beygir? Ayda oğlum ne oluyor lan kardeş? Ulan bal mı sürdük arka tarafımıza, ne yaptık? Şimdi birinci atacak, ben bunu attım da. Neyse. Ulan geri gerideymişiz. Nasıl şey bu? Çok hasar. Başta işte ben kül tabağını alayım diye çok hasar yedik. Tamam, güzel. Dayıcım onu alev topu atma, o arkadan geliyor ama ya. Hadi zıpla oraya. Tamam, iksiri bitti işte. Tamam, 10 numara. Tersten bir de prenses basalım. Baskıyı arttıralım. Şöyle bir gülelim ama ya. Bıraktım bırakmadım acaba. Çok da güvenesim yok da. Başlayalım bakalım. Tamam neyse, keyfini çıkartalım. Keyfini çıkartı çıkartı. Fırın yavaş yavaş gitsin. Prenses yavaş yavaş gitsin. Onları alsın. Daha ne isteyelim? Şu önüne bir valkür atalım. Tamam. Bir haydut da atalım. Bir tane de goblin fıçısı. İşte bu abi. Rahat rahat. Şöyle bir ağzımızı açalım. Uykumuz geldi diyelim. Tamam. 10 numara. Hemen diğer maça geçelim bakalım. Şimdi ikinci rakibimizi bulduk. Hayret. 12-12 geliyor. Ben bundan 3-5 maç attım, hep 14 leveller falan geliyordu. Neyse, ağzımıza çok şey yapmayalım da kötü şeyler almayalım. Evrene eksi enerji yollamayalım. Sen bir şey atmayacağım buna.
Ne yapmayı planlıyor bilmiyorum. O bombacı öldürme be kardeşim. Öldürme be. Tamam. Buradan biz bir devam edelim. O zaten omega varmış. Tamam, güzel bir hasar verdik. O sola hiçbir şey atmayacağım. Her tarafı savunacağız diye bir kaydı yok. Bombacıdan şey yapıyorum da. Bombacı bir çıktığı an bir girelim. Onu öldürtmem. Ama ölecek galiba. Ölme be. Kış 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 kış. Tamam neyse. Şimdi bunun hem mega şövalye var hem dev iskelet var. Yani mega çıktığı anda dalamayız. Bir prenses basalım köprüden. Beklemiyordur büyük ihtimalle de. Biz basalım. Neyse basmış bulunduk. Keşke basmasaydık ama. Bundan sonra dev iskelet atacak. Zaten başka atacak bir şey yok. Şöyle bir goblin çetesi. Tamam. Bayağı iksir harcadı gene ya. İskeleti yetiştiremeyebilir aynen. Güzel. Şöyle bir gülelim. 2-3 prenses vuruşu da ben oradan şey yaparım. Çıkarım yani. Dayı çok felaket korktu bizden. Buna bir ok atalım da bu uğraşamayız bununla. Şöyle fırın. Yeter lan, vurmayın artık. Tamam güzel. Şöyle bir gülelim. Ya gülmeyelim. Havayı uçuyoruz da şöyle bir uykumuz geldi diyelim, tamam. Şöyle ana kuleye de bir tane fıçı atalım. Zaten maç bittikten sonra gidecek oraya. Güzel. Hemen diğer maçımıza geçelim bakalım. Alt tabakadan birisi. Wet alt gelmiş. 13 level. Bozar mı bozmaz mı bilmiyorum da. Sanki Tomruğu hazırda bekletiyor. Bir prensesi birkaç hamle yapalım ya. Oha 15 ne oğlum ya. Bilerek geç attım da çünkü o büyücü de alacaktı yoksa. Bu bizi bozarmış, ben onu anladık.
Yani biz de bir fırın basalım. Ardından fıçı. Şöyle ok atalım. İksiri bitti. Yani en azından yaklaştık bir tık da o alev ruhları da vurmayacak. Benim boss site falan hazırda bekletmem lazım. Tamam. İki tarafı da ya eşitledik gibi bir şey oldu. Ya köprüden bir tane prenses bassam çok agresif kaçacak ya. Ama denememiz lazım. O cehennem attı. Tamam. Buraya da bir şey atması gerekiyor. <laughs> Fırınlar arkadan çıkalım. Mega şövalyesi varmış. Şöyle test atalım. Şuraya bir ok da atalım da. Vurma be kardeşim, vurma. Çok vuracak bu ya. Öl lan. Büyücü ölmüyor ki abi, ne yapalım biz burada. Şu an çok iksir harcadı, bir gidelim bakalım. Mega yetiştireme lütfen ya. Hadi lan. Hadi. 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 Ya arkanı dönme be kardeşim. Dönme arkanı. Arkanı dönersen aydarlar burayı ya boss haydut. Dönme arkanı be kardeşim. Ne gerek var? Öndesin. Önden önden yerleştir. Yok hayır ya. Neyse diğer maçımıza geçelim. Bu da eski Ramazanlar. Arkadan prensesle başlayalım da. Harbi gerildim. Boss ön tarafını şey yapma. Arka tarafını sabitle zaten. Önden önden vur abi. Ne uğraşıyorsun? Tamam gidelim. O iskeletler vuracak abi. Yapacak bir şey yok ona. Tamam Valkyrie de onu alır herhalde. Şöyle bir ok atalım. Tamam o kuleyi alsak mı? Bir tane daha aslanım benim be. Şöyle gülelim bakalım. Ok tahmini yapma da bizim canımızı sıkma burada.
Tamam. Aslında buna da gerek yokmuş da. En azından şimdi hasar falan vururuz, güzel. Tamam, 12-12'de keser herhalde ya. Alev ruhu da çıkartacak. Tamam, o vurdurmadı, güzel. Bir fıçı atalım ön tarafa doğru. Tamam, prensesimiz de var. Hadi bakalım prenses, aslanım benim. Şimdi o prensese bir şey atabilir de. Atsın, çok sıkıntı yok. Onu koruyamam. Köprüde korumak sıkıntı yaratabilir. Boşta kalmayalım. Tesla koyalım. Ok da atalım da. Bunlarla uğraşamayız. Tamam. Onu da kestik. 3 kişi bir megayı zorla kestik. 3 kişi. Tesla, bir de benim kule, bir de Valkür. İşte ona gerek yoktu mesela. Biri risk alması lazım bence. Hadi bakalım. Tersten. Ters seversin sen. 14 level, bunu ok da atmak lazım. Ok da gerek yokmuş. Şöyle prenses atalım. Dön arkanı. Bir fırın atalım. Prenses Allah'tan gördü. Tamam. Prenses hala ölmedi. Aslan kızım benim. Bir fıçı atalım. Şöyle Tesla koyalım. Gel buraya. Şöyle fırın. Ölme. Tamam. Şöyle uzaya doğru, Nirvana'ya doğru çıkalım. Tık. Hemen diğer maça geçelim bakalım. Sayıyla başlayalım diğer maçta. Şunu bir indirelim oradan da. O uğraştırmasın bizi. Tamam, prenses tam vuracağı anda. Bu <laughs> aha, oku da kaçırdı. Bravo diyelim. Onu korumayacağım. Korumaya çok gerek yok. Fırınla bak. Oo, prensesime bak be kardeşim, sen nesin böyle ya? <clears throat> Pardon. Aa, önünde fırın var oğlum. Niye fırını görmüyorsun?
Şunu bir alalım oradan. Hem mezar taşına vururuz. Tesla koyalım. Görecek mi bakalım. Gör ama. Tamam, ona bir şey atması lazım. Ardından ben de fıçı atayım. Biraz bekleyip mi tomruk atacaksın? Ne yapacaksın? Şöyle gülelim ya. Gülelim, kızdıralım arkadaşı. Şimdi oklarını çıkardığına göre prenseslerin arkadan başlayalım bakalım. Şöyle bir vuralım buna da bir tane. O prensesi korurum ama ben. Şöyle okla onu alalım. Şöyle bir Tesla da koyalım. Tesla koyacaktık ama biz koyamadık herhalde. Koyan yerlerimiz vardı, ne yaptı? Şöyle bir goblin fıçısı. Okla da vuralım. Okunu çıkardı. Dalalım. Tamam, 10 numara. Berlingo. Şuraya bir Tesla. Ardından bir çete. Ya yapıyoruz bu sporu be kardeşim. Tık. Hemen son maçımıza geçelim bakalım. 7454. Bunu yenersek bir maç sonra 7500 olacağız da o kadar uzatmayalım. Çok agresif, çok agresif. Çok kritik. Vurma aslanım benim. Tamam. Bizimkiler en azından birkaç tane vuracak. Şöyle fırın atalım. Tomruğunu çıkardı demin. Yani bakalım ikinci büyüsüne. Tamam, ona da bir tane vurduk, güzel. Şimdi bir tane daha vuramayı vurabileceğiz mi? Tesla koyalım. Tamam, şu anlık güzel gidiyoruz. Şöyle bir kışkırtalım. Sinirlendi dayı. Şöyle uykum geldi diyelim.
Dayı felaket de. Şöyle prenses basalım arkadan. O barbar falan atamıyor ya böyle sinirlendi, barbar attığında vuramadı. Oo, dev iskelet. Tomruğunu gene kullandı. Ama Tomruğu öldürmedi. Şöyle bir gülelim. Şöyle bir çete atalım. Ardından şunları bir okla gömelim. Ama o bize gömecek galiba. Ölme. Oh be. O kulede patlayacak diye çok korktum. Vallahi bütün defansın anası ağlardı. Bu prensese bir şey atacak gibime geldi de. Atalım bakalım. Kuleye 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 kuleye. Aslanım benim. Tamam. Güzel. Ya nesin böyle be kardeşim? Yapıyoruz bu spor ha. Şşş. Beşiktaş'ın maçı varmış da neyse. Deste koyalım. Şöyle bir gülelim. Hak ettik ama. Ryan Dem. Şöyle uykum geldi diyelim. Şöyle bir tane daha uykumuz geldi diyelim. Tamam. Bir tane daha uykumuz geldi diyelim. Tamam. Kaç kupa olduk lan? Bir son maça girsek mi? Bakayım şu kupaya da 7339'dan almışız. 7483. 7 arenaya çıkacağız. Eğitim kampına kaçıncı? 20. arena. Deneyelim mi lan? Hadi bakalım. Kaybetsek de yapacak bir şey yok. Neyse evreni de eksi enerji yollamayalım da. Haydi başladık. Bir sigara da yakalım. 12 level. Bir fıçıyla başlayalım bakalım da. <clears throat> Oku varmış. <clears throat> Fırınla başlayalım. Fırın 12 level karşı taraf olduğu için vurabilir. Arkadan da prenses. Şöyle bu vurmasın ona. Ama Tesla'yı niye gelmedi? Tesla'yı çok kötü attık. Çok kötü atmışız. Ölme lan. Ölme ölme.
Çok kötü başladık ya. Bir gidelim. Tesla'yı kaçırmam çok kötü oldu. Dondurması da varmış. Tam 7500'e yakışır maç. Tabi yani dondurma bizi sıkıntı yaratır da neyse. Artı Pekka'sı da var. Valkür'de 14. Yani ne yapalım hocam biz şimdi? Bizim Valkür bakın 11 level. Şöyle çekelim şunu da. Bak ölmüyor. İki kişi vuruyor ölmüyor da. Benim boss'umu görmedi ama sürpriz olarak ben ona bir şey yapabilirim. 5 iksir attı. Tesla koyalım. Tam Allah'tan onu öldürdük. Öldürmeseydik çok büyük sıkıntılar olurdu. Şöyle ok atalım. Onlarla uğraşamayız. Tam bir fıçı. Bir prenseske. O köprüyü dolduracak herhalde. Pekka mekka atarsa tersten gireceğim direkt. İşte Tesla'mızı koyalım. Tamam, Valkür'le arkadan bir gidelim. Atağın desteklemesi full. Şöyle Valkür. Tamam. Hemen bir dondurma. Hemen bir dondurma. Gir abi. Bilmiyorum sattık mı satmadık mı da. Şöyle bir özellik. Şöyle çekelim şunu. Şöyle bir goblin şeyi. Ah be. 7500'e çıkamadık dayılar. Beceremedik. Neyse sağlık olsun. <laughs> Bir dahaki maçlarda çıkarız artık. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.